Herkese selam. Bugün Valheim'da ikinci boss olan Atabey'i keseceğiz. Umut ediyorum. Bunun için üç tane kadim tohumumuz üzerimizde. E, bu kadim tohumu suna atacağız. Çıkacak. Biz de onu şey yapacağız. Keseceğiz bakalım. Ama işi kolaylaştırmak için şöyle bir set çektim buraya. Şu arka taraftan, şu üstten buradan onu haklamayı düşünüyorum. Daha kolay olacağını düşünüyorum. Tabii düşünmekle olmuyor. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi bizim oğlanı çağıralım bakalım. Koş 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 topuk. Yürü lan yürü. Tabii bunun için yeterince alevli okumuz ve çakmak taşı okumuz da mevcut. Ama evet, işimize yarıyor şu an. Çok iyi. Sakin ol şampiyon. Bu hırs ne? Keşke biraz odun alsaydık yanımıza, tamir ederdik. Hayda. Ağacı vuruyor ya altta. Yapma ulan. Hayda ulan. Hep kırdı lan. Şerefsiz.
Lan sen de yürü git başımdan. Koş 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 topuk. Kazık fikri fena değildi ama. Birkaç set daha yapsak iyiymiş demek. Hayır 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 hayır, hayır. Durma burada. Hoş şerefsiz. Seni kızartırım oğlum. Ulan alevli okumuz mu bitti acaba? Evet lan. Ben de diyorum niye hiç canı gitmiyor bunun. Seni kızartma yapacağım oğlum. Hiç şansın yok. Hayvan. Ağacı da kırdı.
Kaçma yavrum. Gel, acıtmayacağım. İşte bu kadar. Son vuruşu da kaçarken yaptım. Evet. Senden ne düştü bakalım. Senin şu kelleyi de alalım. Bataklık anahtarı. Evet. Bu bataklıktaki mahzeni açacağız bu anahtarla. Atabeyimizin kellesini de aldık. Şimdi şu yıktığı ağaçların hepsini toplayayım da bari ziyan olmasın. Şimdi base'e geri dönüp bunun kelleyi de teslim edeceğiz. Onun özelliğini de buradan hemen almış olacağız. Ulan şerefsiz ne yıkmış be. Ağaç bırakmamış. Hazır şunları toplayayım bari. Evet, dört yüz kırk iki tane şeyimiz oldu şu an. dört yüz elli kırk iki kilo. Evet, dört yüz kırk sekiz. Daha başka bir şey alamayız. Taşı patlatmış. Çok da uğraşmadık. Çok da uğraştırmadı. Bir ara şu kalay madenlerini de buradan toplamak lazım.
Burayı tekrar kapatalım. Evet, doğruca kelleyi teslim etmeye. Bu Atabey'in kellesi bize e, ekstra ağaç kesmede bir şey verecek. Vuruş puanı bildiğim kadarıyla. Şimdi zaten teslim edince alacağımız özelliği açıkça göreceğiz. Evet. Lan sen nereden çıktın? Yavşak. Evet, daha hızlı odun kesme özelliği. Gücü etkinleştirdiğimizde kestiğimiz odunlar daha hızlı. Daha doğrusu daha odunları daha hızlı kesebiliyoruz ama şu an stamina azalmaması daha önemli. O yüzden tekrar giyimizin şeyini aktif edelim. Çünkü koşarken, savaşırken stamina daha önemli. Özellikle de yüzerken. Stamina bittiğiniz zaman yani suda da boğuluyorsunuz. Savaşın ortasında hiçbir şey yapamaz hale geliyorsunuz. O yüzden stamina daha önemli.
Elimizde bir sürü odunumuz var. Odunları fırınlarımızı çalıştıralım da bari biraz daha kömür elde ederiz. Kömür daha sonra lazım olacak. Oldukça lazım olacak hatta. Her madeni eritmek için mutlaka bir kömüre ihtiyacımız var. O yüzden şurada biraz stok yaptım hatta. Kömür stoğu. Bir sonraki işimiz zaten bataklığa gitmek olacak. Bataklıkta şu anahtarı bir kullanalım. Oradan demir çıkaracağız. Demir madenini. Demir de bizi bronzdan sonra bir çağda üste atlatmış olacak diye düşünüyorum. Arılarımız vızıldıyor. Arka tarafa bir arı kovanı yaptım. Tabii bu arı kovanının kısmını oradan değiştireceğim. Daha farklı bir yere taşımayı düşünüyorum. Daha düzenli olacağı bir yere. Bu kısmı yemek yap, yemek, yemekhane gibi düşünüyorum daha doğrusu. Buraya topladığım arıları kovanlara yerleştirdim. Böyle bedava yemek. Ah, aşağı düştük. Lan, zıpla. Çalışın arılar, arımaya. Bunlara şöyle farklı bir yer yapmayı düşünüyorum. Hem çok ses yapıyorlar. Teleport kapılarımız iki noktada. Bir tanesi tüccarın oraya gidiyor. Diğeri de Atabey'in olduğu yerde. Onu işaretlemeyi unutmuşum. Orayı da işaretleriz. Bahçe yaptık buraya. Biraz da havuç ektik. Havuçlarımız büyüsün bakalım. Bize tohum verecek her biri. Tohumlar da büyümüş zaten. Tohumlarla havuçlarımızı üçe katladık. Evet, her biri çünkü üç tohum veriyor. Bunları tekrar ekeceğiz. Havuç olacak hepsi. Onlara da çorba yapacağız.
Gün batarken bu videoyu da bitireyim. Bir sonraki video. Sen nereden çıktın lan yavşak? Seni tokat manyağı yaparım. Tokat. Ne diyordum? Gün biterken videomuzu da burada bitirelim. Bir sonraki video bataklıkta olacak. Görüşmek üzere.